Hem fiziki mesafeye hem de hijyen kurallarına dikkat edilmesi gereken en önemli yerlerden biri de semt pazarları. Şimdi kameraman arkadaşım Ahmet Terkir'le birlikte Avcılar Çarşamba Pazarı'ndayız. Bakalım gerekli önlemler alınıyor mu? Avcılar Çarşamba Pazarı'nda sıkı tedbirler alınıyor. Avcılar zabıta ekipleri tek tek vatandaşlardan HES kodu sorguluyor. Kolay gelsin. Hijyen kurallarına dikkat ediliyor mu?
Tabii ki, tabii ki.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Elimiz, maske, her şeyde.
Sanırım HES kodu sorguluyorsunuz.
HES kodları soruyoruz pazar esnafımızdan. HES kodlarını takip ediyoruz pazar esnafımızın.
Her gün yapıyor musunuz, her hafta?
Her hafta düzenli olarak pazar esnafımızdan HES kodu sorgulaması yapıyoruz.
Var mı pozitif çıkanlardan aralarında?
Bazı vatandaşlarımızdan şu an vatandaşımızın HES kodunu okutturduk. Risksizdir. Bazı esnafımızda, vatandaşlarımızdan giren kişilerden çıktığı zaman direkt evlerine gönderiyoruz. Pazar esnafımızı her hafta düzenli olarak takip ediyoruz. Özellikle dikkat ediyoruz Covid olmaması için. Çünkü vatandaşlarımız için çok önemli. Onların verdiği ürünleri vatandaşlarımız yiyor. Biz de elimizden geldiği kadar pazar esnafımızın HES kodlarını takip ederek risksiz olmasını sağlıyoruz. Olan pazar esnafımızı zaten pazardan kendilerini gönderiyoruz. Düzenli olarak aynı şekilde her hafta her gün pazarımızı bu şekilde kontrol ediyoruz.
Avcılar Çarşamba Pazarı zabıta ekipleri canla başla çalışıyor ve HES kodlarını sorguluyor.
Dikkat dikkat! Pazar esnafının dikkatine. Pazar alanında maskesiz satış yapmak, sigara içmek kesinlikle yasaktır. Uymayanlar hakkında cezai işlem uygulanacaktır.
Evet, esnafın HES kodunu sorgulamak için bekliyoruz. Zabıta ekiplerimizle birlikte.
Tamam. Açılıyor mu? Açılmadı mı? Evet. Şu an açıldı. Şu an vatandaşımızın kare kodunu okutuyoruz.
O programa
Hemen programa indiriyoruz. Tekrardan HES kodu okuma yapacağız. Riskli durumu olma durumundan dolayı tekrardan kontrol etmemiz gerekiyor. Risksiz durumunuz çok önemli bizim için. Çünkü vatandaşlarımız sizden alışveriş yapıyor. Siz daha önemlisiniz vatandaşlarımız için. O yüzden biz de bunları sürekli kontrol ediyoruz. Önemli olan sadece Hayat Eve Sığar'da uygulamamızda HES kodu indirmeniz. HES kodunda biz barkodlarınıza bakıyoruz. Riskli durum varsa zaten size otomatikman bildiriyor. Riskli bir durum yoksa zaten pazar esnafımız devam ediyor. Riskli durum varsa sizlere pazar esnafı olarak çıkartıyoruz.
Pazar esnafının dikkatine.
Avcılar Belediyesi zabıta ekipleri şu anda tüm vatandaşların ve esnafların HES kodlarını tek tek sorguluyorlar.
Uymayanlar hakkında ceza işlem uygulanacaktır. Dikkat dikkat. Pazarda satış yaparken maskelerimizi tam olarak kapatıyoruz.
Dikkat ediliyor mu hijyen kurallarına?
Tabii ki her zaman, her zaman. Ya insanlarımızdan sorumlu olmalarını istiyoruz biz ya. Yani bu virüsün çoğalmasının en büyük sebebi sorumsuzluk. İnsanların sorumsuzluğu.
Şu an vatandaşımızdan kendi uygulamasını istedik. Vatandaşımız çıkarttı. HES şu an bize gösteriyor.
Evet, HES kodlar tek tek sorgulanıyor.
Şu an vatandaşımızın HES'ini kodunu okutturduk. Şu an vatandaş herhangi yoktur, riski yoktur.
Risk yok.
Riski olmadığı için de zaten otomatikman bize belirtiyor. Risksiz olduğu için vatandaşımız, esnafımızı özellikle kontrol ediyoruz ki vatandaşlarımızdan herhangi bir Covid durumu olursa kendisine alandan gönderiyoruz. Herhangi bir Covid sıkıntısı olmadığı için pazar esnafımızda da özellikle rica ediyoruz. Maske ve dezenfektan hijyen kurallarına dikkat ederek pazar esnafımız bu şekilde her gün kontrol etmeye devam edeceğiz.
Dezenfekte işlemleri yapılıyor mu? Hijyen kurallarına dikkat ediliyor mu?
Evet, belediye ekiplerimiz, zabıta ekiplerimiz sabahın erken saatlerinde pazarın kapanacağı saate kadar olan sürede girişte hem personelimizle kontrolleri yapılıp maskesiz vatandaşlar içeriye alınmıyor. Aynı zamanda dezenfektan aparatlarımızla dezenfektanımız pazarın gün boyunca hazır bulunduruyor. Girerken çıkarken vatandaşlarımız dezenfektanı kullanıyorlar.
Teşekkür ederim. Dikkat ediliyor mu?
Dua etmeye çalışıyoruz ama inşallah bitiririz bu şeyi, hastalığı. Herkes uyarsa biter. Füzülü çıkılmaz. Ama işin düşerse çıkarsın, işin düşmez çıkmazsın. İnşallah bitiririz de bu hastalıktan kurtuluruz. Biz de rahat ederiz, herkes rahat eder. Bak bir toplum, bir arkadaş, komşuyu bulamıyoruz. Yani maalesef.
Kolay gelsin. Hijyen kurallarına dikkat ediliyor mu?
Tabii ki, tabii ki.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Elimiz, maske, her şeyde.
Evet, Avcılar Çarşamba Pazarı'nda çok sıkı bir denetim var. Zabıta ekipleri tüm esnafın HES kodlarını tek tek sorguluyor ve pazar girişinde durarak hiçbir vatandaşı maskesiz içeriye almıyor.